Güncel Haber kanalımdan herkese merhabalar. Kasım ayı S E D yardımı ne zaman yatacak? Sorusunun yanıtı sorgulanan konular arasında yer alıyor. Kasım ayı S E D ödemelerine ilişkin aramalar iyice arttı. Yurt genelinde binlerce vatandaşımızın faydalanabildiği konuya ilişkin son durum açıklandı. Sosyal yardımdan yararlanan vatandaşlar ödemelerin ne zaman yapılacağını merak ediyor. İşte, Kasım ayı S E D yardımı ne zaman yatacak? Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye aşağıdan videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız çok sevinirim. Şimdi detaylarına ve ayrıntılarına geçelim. on altı Kasım S E D yardımı neden yatmadı? Açıklama geldi mi? Sorularının cevapları araştırılan konular arasında yer alıyor. Yoksul ve muhtaç ailelerin çocuklarının temel ihtiyaçlarını karşılamak üzere ailelere Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı tarafından sosyal ekonomik destek yardımı yapılıyor. Ödemeden yararlanan vatandaşlar ne zaman yatacağını merak ediyor. S E D yardımı Kasım ayı ödemesi ne zaman yatırılacak? Sosyal ekonomik destek yardımı yardımı ödemeleri başladı. S E D ödemeleri sıklıkla her ayın ikinci haftasında yatırılmaya başlıyor. S E D yardımı ne kadar, kaç T L? Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Yanık, iki bin yirmi bir yılı Temmuz-Aralık dönemi için evde bakım yardımının aylık bin yedi yüz doksan yedi liraya, sosyal ve ekonomik destek hizmetinde çocuk başına ortalama yardımında bin iki yüz elli dokuz liraya yükseldiğini duyurmuştu. S E D yardımından kimler faydalanıyor? Haklarında bakım tedbiri kararı verilerek sosyal hizmet kuruluşlarında bakılan ve desteklendikleri takdirde ailesi veya yakınları yanına verilebilecek çocuklar. Ekonomik yoksunluk nedeniyle desteklenmedikleri takdirde korunmaya muhtaç duruma düşecek olanlardan haklarında bakım tedbiri kararı alınmaksızın sosyal ve ekonomik destek hizmetinden yararlandırılarak ailesi veya yakınları tarafından bakılabilecek çocuklar. Bakım tedbir kararlı iken yaş sınırlarını tamamlamaları nedeniyle, sosyal hizmet kuruluşlarından veya koruyucu aile yanından ayrılanlardan, iş ve meslek edinme kursuna veya eğitimlerine devam eden veya bir iş ve meslek sahibi olamayıp desteklenmedikleri takdirde, muhtaç duruma düşecek olan gençler. Olağanüstü bir felaket, tabii afet, hastalık veya kaza geçirerek belirli bir süre kendisinin ve geçindirmekle yükümlü bulunduğu aile fertlerinin temel ihtiyaçlarını karşılayamayacak durumda olanlar ile hayati tehlike arz eden ve ameliyat gerektiren durumlarla karşılaşan veya vefat eden kişilerin çocukları.
Talepler, sosyal ve ekonomik destek hizmetleri hakkında yönetmelik kapsamında değerlendirilmekte ve inceleme sonucu uygun görülenler desteklenmektedir. Değerli izleyicilerimiz, haberimiz burada sona erdi. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Gündeme dahil yeni gelişmelerden ve sosyal yardım desteklerinden haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olarak takipte kalabilirsiniz. Hoşçakalın.